Koronavirüs salgını sürecinde Bosna Hersek'te doğan Hana ve Adi'nin doğuştan kalp rahatsızlığı vardı. Bosnalı yetkililer Türkiye ile iletişime geçti ve o minik bebekler uçak ambulansla Türkiye'ye geldiler. Tedavilerine olan bebekler şimdi ülkelerine dönmeyi bekliyor. CNN Türk muhabiri Dilay Dilaver ve kameraman Halil Kahraman'ın özel haberi.
No. I feel like this is my second home now.
Thankfully, Turkey gave us permission.
Amerika'da öğretim görevlisi olan Bosnalı Mirela Dizindo, koronavirüs salgını sürecinde bebeği Hana'yı Bosna Hersek'te doğurdu. Ardından Hana'nın kalp ana arter damarlarının ters olduğu ortaya çıktı ve özel izinler alınarak minik Hana'nın tedavisi için uçak ambulansla Türkiye'ye geldiler. Aradan bir hafta geçtikten sonra yeni doğan bir Bosnalı bebek daha geldi. Zerina Bielak'ın bebeği Adi'nin kalbinin sol tarafı yeterince gelişmemiş ve ciddi bir ameliyat geçirmesi gerekiyordu. Bosnalı yetkililer Türkiye ile iletişime geçti. 3 gün içerisinde tüm prosedürler tamamlandı ve Zerina ve minik Adin de uçak ambulansla Türkiye'ye getirildiler.
Endişelilerdi tabii, bir kere yeni doğmuş bebekleri var, 9 ay karınlarında taşımışlar, ne olacak? Başka bir ülkeye gidiyorlar, hava ambulansı kullanıyorlar. Çok da bir gözleri endişe içerisindeydi her ikisinin de.
Bosna Hersek'te doğan Hana ve Adi'nin doğuştan kalp rahatsızlığı vardı. Doğumdan hemen sonra uçak ambulansla Türkiye'ye geldiler ve burada kalp ameliyatları yapıldıktan sonra ikisi de oldukça sağlıklı birer bebek oldu.
Hakikaten Türkiye'deki tıp birikimi ve bilgisi çevremizdeki birçok ülkeye yardım edebilmemizi sağlıyor.
Amerika'da yaşayan ve orada öğretim görevlisi olan Mirela, bebeği Hana'nın tedavi olabilmesi için Amerika'yı değil Türkiye'yi seçti.
I feel like this is my second home now.
Burası ikinci evimmiş gibi hissediyorum.
I don't speak Turkish. I don't know much about Turkish culture, but this is me now.
Türkçe konuşmuyorum, Türk kültürünü de bilmiyorum ama buraya çok alıştım.
You know, whenever we go back to America, this is going hopefully a good memory for us because Hannah got healed, thank God.
Amerika'ya döndüğümüzde bu bizim için güzel bir anı olacak. Hana Allah'a şükür iyileşti. Doktorlarımız Yusuf ve Ahmet'i hiç unutmayacağız. Tabii yardımcı olan diğer doktor ve hemşireleri de.
But we're never going to forget our doctors, Yusuf and Ahmed.
Minik Adi'nin annesi Zerina'nın büyük endişeleri ve korkuları vardı. Fakat her şey onlar için güzel ilerledi.
At first we were very
İlk başta koronavirüsten dolayı çok endişeliydik. Türkiye'ye gelemeyeceğimizi sanıyorduk. Bizi kabul etmeyeceklerini düşünüyorduk. Ama neyse ki Türkiye'deki kurumlar bize izin verdi. Gelebildik. Bu yüzden minnettarız.